Bunlara bakmış gibi, bunlara bakayım ben.
Haberimiz yokmuş gibi.
He, bunlar beni gördüler.
Tuz ver tuz. Al abi. Ay yavra bak be. Oradan bir küre alına gelen adamlardan evde varsa bir. Bir tavuk keselim amına koyayım orada. Tek tarafa nasıl bakıyor? Ne yiyorlar ya? Tamam. Bak anlarsın amına koyayım. Acı bir et olsaydı.
Pişiyor dayı.
Var ya. Afiyet.
Al lan mantarı. He. Al, mantarı da yerli mi? Ben de bir tane daha balık kesildiler diye seviniyordum adam değil. Ev, ev hanımı belli de. Bay kim orada?
Anas ne oldu buna amına koyayım? Buraya ne oldu? Bu az önce bir şey mi döktünüz amına koyayım? Benzin mi döktünüz amına koyayım?
Argo yok.
Bir de şey.
Kızım!
Argo yok, argo yok.
Tuz ver.
Örtecek.
Tabu tükettin mi?
He, karpuz da var değil mi?
Karpuz var ya daha ya.
Karpuz da mı var? Getir yakalım da gidelim içine amına.
Onu da at. <laughs>
Getir az bir şey ondan da koyalım, bir şey olmaz. Getir karpuz da kes getir. Hepsi var mı?
Video çekiyorum zaten.
Hepsi var mı? Getir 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 keselim.
Yoksa kaçta gel.
Video çekiyorum ha ona göre.
Küfür etmeyin bize. Küfür ettik mi?
<laughs> Ettik. <laughs>
<laughs> Tamam başa aldı. Çek gülüm çek.
Ay ayarlayacağım daha iyi.
Almanya'da böyle bir şey göremezsiniz. Mümkün değil.
Al. Bundan çekeyim sana çiftçe bakayım tekrar bunu geçeyim, tamam mı?
Ali abi.
Odun atalım altına odun.
Ne odun atacağım daha?
At toprağım, hadi toprağım, Metin çek gibi. Kaldır kafanı kaldır.
Domatesler erimedi bile.
Gör, görmeden çeksene oğlum, fark etme.
Çekiyorum ben, sen işine baksana abi.
Karpuzla mı atacaksın ha?
Karpuz atmış arabada kendi kendine.
Adamlara bak. Bırak onu bırak şuraya.
Hadi lan. Bir saat oldu lan.
Çekiyorum ben, işimi çektim ya.
Adamlar sövecekler.
Çekme, çek, çek.
Sövecekler.
Al, al tamam.
Alma önünü kapatın, et var sansınlar içine. Kapatın önünü.
Balık balık.
Çeksene oğlum.
Getir abi. Getir getir getir.